Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yupp projesinin airdrop'una katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Projeye baktığınızda yine yapay zeka ile işte sohbet ederek vesaire puan farmlayabileceğimiz bir başka proje. Ama diğer projelerden farklı olarak burada topladığınız puanları isterseniz ileriki airdrop için biriktirebiliyorsunuz. İsterseniz de direkt olarak nakit çekme imkanı bulunuyor. Yani direkt kripto para birimi olarak çekebiliyorsunuz. Bitcoin, Ethereum ve U S D C olarak yanlış hatırlamıyorsam çekmenize izin veriyor. Ee, nasıl oluyor vesaire bunlardan sırasıyla bahsediyor olacağım zaten birazdan. Baktığınızda proje Twitter'da henüz on bir bin küsur takipçileri bulunuyor ve dolayısıyla yeni bu yolda yeni ilerleyen bir proje desek yalan olmaz. Ee, daha geçtiğimiz günlerde de Coinbase'in de arasında bulunduğu bir yatırım turu yaptılar ve toplamda otuz üç milyon dolarlık bir yatırım almayı başardılar. Daha birkaç gün olmuş zaten. Şu anda da airdrop işlemleri devam ediyor. Zaten daha yeni yeni başlattılar. Öncelikle buraya Google hesabımızla giriş yapmamız gerekiyor. Google hesabımızla giriş yaptıktan sonrasında proje içerisinde beş yüzden fazla yapay zeka ile etkileşime geçebiliyoruz ama burada tek tek bizi uğraştırmıyor. Ne yapıyoruz? Zaten kendisi buraya bir tutorial niteliğinde, e, direkt size anlatıyor, e, sistemin nasıl işlediğini. Buraya bir prompt giriyorsunuz ve yazdığınız o promptu normalde bir mesela ChatGPT'ye girip bir şey sorduğunuzda ne yapar? ChatGPT kendisi cevap verir, değil mi? Burada aynı şekilde ChatGPT'ye sorar gibi soruyorsunuz ve günün sonunda beş yüz farklı yapay zeka size aynı anda cevap veriyor ve proje bunlardan iki tanesini sizlere gösteriyor. En mantıklı olanlarını siz o ikisi arasında seçim yapıyorsunuz diyebilirim. Misal örnek olması açısından ben video öncesinde şu tarz bir prompt hazırlamıştım. Şuradan send dedikten sonrasında burada dediğim gibi beş yüzden fazla yapay zeka bunu değerlendiriyor ve şu anda misal ChatGPT dört o geldi ve Gemini'nin iki nokta sıfırı geldi. Burada, e, si-, bütün işte ChatGPT'nin, Gemini'nin, onun, bunun, şunun ücretli yani pro versiyonlarını da kullanıyor. Bunları size ücretsiz bir şekilde sunuyor. Yani ChatGPT'nin ücretli versiyonunu, e, işte yupp aracılığıyla ücretsiz kullanmanız da mümkün diyebilirim. Burada gördüğünüz gibi sorumuza cevaplar verdi. Burada ikisinden birisini seçmemiz gerekiyor. Hadi ChatGPT'yi seçelim. Bu sefer neden seçtiğimizi soruyor bize. İşte, e, mesela on target diyebiliriz. Yani hedefe yönelik bir cevap verdi. Hızlı yanıt verdi diyebiliriz. Ve feedback veriyoruz. Amacımız genel olarak burada feedback vermek ve bu verdiğimiz feedbacklerde yani işte, e, geri bildirimler aracılığıyla biz burada yupp kredileri kazanıyoruz. Şu an mesela beş bin kredi kazandık. Bu her gelene veriyorlar sanırsam. E, dolayısıyla ben çünkü deneme için bir hesap açmıştım. Oraya da beş bin vermişti. E, bu deneme gibi bir şey aslında. Ondan sonrasında girdiğinizde burada, e, sizin hangi ülkeden olduğunuzu ve yaş aralığınızı soruyor.
Bunu seçiyorsunuz, Get Started deyip bundan sonrasında başlamış oluyorsunuz. Artık yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Kendi e, daha sonra e, doldurmanız gereken ekstra bir şey yok. K Y C, M C vesaire sizi uğraştırmıyor yani. Cüzdan bağlamanıza da keza aynı şekilde gerek yok. Artık yapmanız gereken şey şuradan olabildiğince sorular sormanız. Mesela burada kendisi otomatik bir tane soru getirdi. Geldim buradan soruyu sordum ki bir matematik sorusu sanırsam. Geldim soruyu ChatGPT ve e, farklı bir tane E, ya Azure'nin, e, Microsoft Azure'nin e, yapay zeka asistanı yanıtladı. Burada mesela şu an ChatGPT bunu DeepSeek ile beraber ara şey DeepSeek nereden çıktı? E, Deep Research ile beraber baktı, bir, bir şeyler yaptı işte ve günün sonunda bana cevabı verdi. Aynı şekilde Azure burada maşallah beni Gılgamış destanını yazdı baştan. Dolayısıyla ben mesela burada bunu seçiyorum. Seçtiğimde de aşağı indiğimde neden bunu seçtin diyor ve neden bunu seçmedin diye soruyor. Mesela seçme nedenim hedefe yönelik hızlı yanıt verdi ve e, işlevsel bir doğru da doğru da yanıt verdi diyelim. Ondan sonrasında bunu niye seçmedik? İşte yavaş cevap verdi. E, şu ne tam bilmiyorum ama hadi onu da seçelim. Ondan sonrasında tekrardan feedback ver diyoruz ve tekrardan bize puanımızı vermiş oluyor. Burada verdiğiniz feedbackler ne kadar detaylı, ne kadar kapsamlı olursa o kadar fazla puan veriyor diyebilirim. Oraya isterseniz bir şeyler de yazabilirsiniz yani. Mesela bir tane daha soru soralım şuradan. Bu şekilde e, aslında bir yapay zeka ile sohbet eder gibi sohbet edeceksiniz ve günün sonunda puanı olabildiğince toplamaya çalışacaksınız. Şu an OpenAI'nin e, şey ChatGPT ve e, DeepSeek arasında e, seçim yaptıracak bize. DeepSeek şu an derin düşünceler içerisinde bayağı uzun uzun düşünüyor bu soruyu. Şuradan direkt ChatGPT'yi seçeceğim eğer aynen seçmeme izin verirse. Hızlı cevap ver diyeceğim. Bu da çok yavaş cevap vereceğim. Buraya dediğim gibi eğer bir şeyler yazarsanız e, mesela atıyorum ChatGPT is faster than e, DeepSeek diye yazalım. Hani daha daha güzel cümleler yazmak daha iyi olacaktır. Ondan sonrasında gördüğünüz gibi birazcık daha fazla puan verdi. Bu şekilde bir mantığı var. Peki bu puanlar ne işe yarıyor? Bu puanları şuradan e, profil kısmına girdiğinizde ki siyah mod varmış, hemen açalım, kör olmayalım. Gerçi bu saate kadar olduk da neyse. E, şurada profil kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi Cash Out diye bir kısım var. Buraya tıkladığınızda yupp kredilerini e, direkt e, dolara çevirebileceğinizi söylüyor. Burada belli bir e, dola, e, çevirme oranı var. bin adet kredi eşittir bir dolar olacak şekilde ayarlanmış ve burada çekim işlemlerine e, ulaşabilmeniz için en az altı bin krediye ulaşmış olmanız istiyor. Yani buradan atıyorum herhangi bir e, soru sormaya devam edip mesela şu an bizim e, beş bin üç yüz tane kredimiz var. Buradaki soruları işte e, feedback, daha sonra buradan soru soru feedback vermeye devam ederek bu şekilde puan kazanmaya devam edeceğiz ve altı bin olduğunda çekmemize izin veriyor.
Ama fakat lakin şöyle bir şey var. Benim gördüğüm kadarıyla şu anda e, U S D C, Bitcoin ve Ethereum olarak çekmenize izin veriyor. Ve şu anlık e, sadece Base ağında ve Coinbase aracıyla direkt çekmenize izin veriyor. Yani isterseniz Base ağında herhangi bir borsaya, herhangi bir cüzdana çekebilirsiniz. Veyahut Coinbase aracılığıyla direkt Coinbase hesabınıza çekebilirsiniz. Ama şu anda iki çekim işlemi de askıya alınmış durumda. Benim şu an videoyu çektiğim dakikalar itibariyle. Dolayısıyla şu anlık ben çekim işlemini nasıl yapacağınızı uygulama olarak tam gösteremiyorum. Ama yine de şuradan hani altı bin puana ulaşalım. Ondan sonrasını göstereyim. Şu an mesela kaç puan olduk biz? Ee, beş bin yedi yüz olmuşuz. Birazcık daha sormaya devam edelim. Hatta çok uzatmayalım. Ben direkt e, bir puanı tamamlayıp geleyim. Bu arada resim vesaire de çizdirebiliyorsunuz. Zaten birazcık keşfettiğinizde hani klasik yapay zekalar gibi çalışıyor diyebilirim. Şu anda mesela altı bin krediye ulaştık. Cash Out'a tıkladığımızda burada Cash Out ekranı açılıyor. Ethereum, U S D C ve Bitcoin olarak kriptoda çekim yapabiliyorsunuz. Onun haricinde bazı e, yerel para birimlerinden de çekim yapmanıza izin veriyor ama biz kriptoyu kullandığımız için bunlar üzerinden anlatacağım. Mesela U S D C'yi seçip Coinbase'i seçtiğinizde veyahut Base'i seçtiğinizde e, buraya cüzdan adresinizi veya e-mailinizi girdiğinizde normalde çekebiliyor olmanız lazım ama gördüğünüz gibi geçici olarak kullanılamaz diyor. Buradan şu an mesela Ethereum'u seçtiğinizde de Coinbase'e çekebilirsiniz diyor ama e, bir minimum bin yüze ihtiyacım var. Şuraya da bin yüz yazmanıza izin vermiyor. Mesela bin yüz yazdığımda geri gördüğünüz gibi kendisi bine çekiyor. Hani dediğim gibi şu an çekimler kapalı gibi düşünebilirsiniz. Zaten hani sistem başlayalı daha birkaç gün olduğu için bunu e, hızlıca düzelteceklerdir diye ümit ediyorum. Hani baktığınızda e, şey olarak çok kazandırabilir mi? İşte nakit olarak e, atıyorum bir gün oturup da birkaç saat uğraşıp işte e, yüz iki yüz dolar kazanabilir miyiz? Birazcık ilk aşamada zor gibi görünüyor. Çünkü belli bir aşamadan sonrasında e, şey oluşturma nedir ismi, e, puan verme e, limiti düşüyor. Yani atıyorum siz zaten her görevi, her soru sorduğunuzda mesela resim oluşturmak için yüz, normal soru sorduğunuzda da elli puan harcıyorsunuz. Zaten en başta verdiği beş bin puanı da bu yüzden size veriyor. Hani e, o puanları harcayın diye veriyor. Ondan sonrasında da e, işte mesela şu an buradan aldık, bir tane seçtik. Mesela biz bu resmi oluşturmak için yüz puan harcadık ve şuradan hemen cevaplayalım şunları ve kazıdığımızda iki yüz altmış puan kazandık ama halbuki yüz tane harcamıştık. Yani buradan yüz altmış puan kazanmış gibi bir şey olduk. Bir yerden sonrasında şey oluyor. Mesela yüz tane harcayıp doksan tane kazandığınız olabiliyor veya yüz tane harcayıp yüz beş tane kazandığınız olabiliyor. Yani bir yerden sonra miktarı birazcık azalabiliyor. Ama hani bazen şu şekilde yüz altmış, her birisi için yüz altmış tane vermesi aslında gayet güzel diyebilirim. Yani yüz altmış, e, bin adeti bir dolara tekabül ettiğini düşünecek olursak yüz altmış tanesi de yani yaklaşık on altı sente falan tekabül ediyor. Şurada birkaç saniye içerisinde kazandığımız miktar oluyor tabii ki de ve gayet de güzel aslında. Tabii e, nakit olarak çekebilirsek. Onun haricinde nakit olarak çekmeyip tutarsanız da ileride e, projenin içerisinde şey olarak çekebiliyorsunuz. Kendi token olursa vesaire airdrop yaparsa o zaman kullanabiliyorsunuz ama tabii ki de şu anda airdrop için bayağı erken, bismillah, adamlar daha yeni başladı zaten. Hani şeyi de göstereyim, şu an mesela altı bin iki yüz e, şeyimiz var. E, yani bin iki yüz fazladan kredimiz var bizim, öyle diyeyim. Ve e, şu anda Coinbase'e girdiğimizde gördüğünüz gibi max dediğimde hala bine sabitliyor. Yani işte benim kredimin az olmasıyla herhangi bir alakası yok. Bana bir türlü bin yüzü yazdırmıyor. binin üzerinde herhangi bir miktarı yazmama izin vermiyor. Bakayım beş yüz falan yazabiliyor muyuz? Yazabiliyoruz. Orada da e, gene şey diyor, en az bine yapıyoruz. bin yaptığımızda da vermiyor dediğim gibi. Şu anda aslında çekimlerin açılmasını bekleyeceğiz. Zaten çekim olursa tekrardan videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olacağım. O zaman yavaş yavaş videonun sonuna gelebiliriz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.